Hepinize selam arkadaşlar. Koleksiyon Büyücüsü kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Çünkü bugün yine böyle dolu dolu bir Hot Wheels videosuyla karşınızdayım. Videoya geçmeden önce şöyle ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bazı arkadaşlar videoyu sonuna kadar atlamadan izlemiyor. Sonra yorumlarda hani sürekli şunu nereden aldın, bunu nasıl yaptın, şu nasıl oldu, bunu nasıl buldun gibi yorumlar görüyorum. Tabii ki yorum yapmanızda hiçbir sıkıntı yok. Ben hepsine elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Herkese geri dönmeye de çalışıyorum. Ama arada dönemediğim, gözden kaçırdığım bazı arkadaşlar oluyor. O yüzden şu an bakın <laughs> sözleşme yapıyoruz. Herkes videoyu sonuna kadar atlamadan izliyor. Şimdi bu hafta hem yaptığım huntlardan bahsedeceğim. Hem de artık biliyorsunuz ki son bu üçüncü oldu. Son 3 haftadır olduğu gibi pazar günleri çekiliş videomuz nasıl geliyorsa bugün de çekiliş sonucu videomuz gelecek. Videonun sonunda çekiliş sonucumuzu açıklayacağım ama yeniden söylüyorum, lütfen videoyu atlamadan sonuna kadar izleyin. Şimdi yaptığım birkaç hunt'ı size göstereyim. Önce bir onları izleyelim, sonra gelelim burada konuşmaya devam edelim. Marketleri, shopları, BİM'leri vesaire gezeceğim. Ayrıca Ebebek olur, LC olur. Oralarda bakacağız. Ayrıca Jetta kazanan arkadaşım da kargosunu götürüyorum. Eğer bir şey bulursam devamını da izlemiş olursunuz zaten. Burada şöyle iki tane 2025'ten araç var. Birini de düşürdüm. Şimdi başka bir mağazaya geldik. Burada böyle 3 tekerli Monster Truck var. Şurada arkada bir tane Monster Truck var. Tır var, ikili set var. Burada var. Evet, bu kadar. Şu arkada güneş gözlüğü var.
Buraya taşıdım mı?
Okay.
Şeyin aciliyeti yok.
Bir Pontiac gelmiş sanki, var mı acaba?
Bunun telefonu yok.
Selam arkadaşlar yeniden. Şimdi az önce A101'e, LC'ye, EBB'ye girdim. A101'de şöyle bir raflara baktım. Zaten oranın videosunu çektim. Monster Truck'lar falan vardı. Daha sonrasında çalışan bir ablaya sordum. Şöyle orada şey gözüküyor, <laughs> marka gözüküyor. Çalışan ablaya sordum. Ben de dört gözle bekliyorum. Ben de oğlumu alacağım dedi. Daha sonrasında LC'ye girdim. Bu arada zaten pazar günkü videoda <laughs> olması lazım. Gezmiştim buraları. Değişen bir şey yoktu. Yeni araba da gelmemiş. Başka araç da yoktu. Daha sonrasında EBB'ye girdim. Orada da hiçbir şey değişmemişti. Bir de buraları niye bu kadar sık geziyorsun derseniz, burası bana bir saat yürüme mesafesinde bir yer. Ve ben de böyle işim oldukça, zaten üşümdüm, burnum falan kızarık görüyorsunuz. İşim oldukça çıkıyorum. Neden? Çünkü kargo şubesi de bana bir saatlik yürüme mesafesinde. Ben de hazır kargoya kadar yürümüşken diyorum ki hani yolun üstündeki yerlerde gezeyim. Bir önceki videoda Ferrari vermek için geziyordum. Şimdi de Jetta'yı getirmek için gelmiş oldum. Şu an önümde de birkaç market daha var. Onlara da bakacağım eve dönüş yolunda. Yani biliyorsunuz mahrumiyet bölgesinde yaşıyorum. Yani pek fazla bir şey gelmiyor. Pek fazla bir şey de bulamıyorum. Ama böyle her gün gezerek şansımı deniyorum. Bir şey bulursam eğer videonun devamında görmüş olursunuz. Şöyle bir BİM'e geldim. Ama Hot Wheels yok. Görüyorsunuz. Maalesef ama uçakta diyorum. Evet arkadaşlar, az önce BİM'den daha çıktım. Zaten orada rafları da çektim. Görüyorsunuz yani raflar boş. Hiç araba bulunmuyor. Hot Wheels bulunmuyor. Hiç model bulunmuyor. Ben de bu yüzden hani boş boş rafları da çekmek istemiyorum. Kamp da yapamıyorum. Kamyon geçiyor. Durum gidişat kötü. Az önce 101'den çıktık. A kolisi gelmişti. 7 araba gördüm ben. Ben çektim videosunu da gösteririm size. Bir araba eksik diye düşünüyorum. 8'li gelmiştir diye tahmin ediyorum. Ama güzel araba yoktu yani kalanlar içinde. Şimdi önümüzdeki 101'lere bakacağız. Şansımızı deneyeceğiz. Beyaz mı? Yeniden selam arkadaşlar. En son bu videoyu çektiğimin üstünde bir 4-5 tane 101'e girip çıktım. 2 mi 3 yerde koliyi getirdiler. Ama içinden hep bir araba alınmıştı. Hep 7 araba buldum. Sadece tek bir yerde 8 aracın 8'ini de buldum. Zaten onda da Alfa Romeo aracını aldım. Yani full fantastik gibiydi yani. 2 tane aynı araçtan falan vardı hatta. Zaten 8 araç alıyorsunuz. Neden aynı araçlar geliyor? Öyle yani büyük ihtimalle kolilerde böyle birer tane düzgün araç olduğunu düşünüyorum. Sonra böyle ekmeğimi de aldım. Eve doğru gidiyorum. Öyle yani. Pek bir şey bulamadım. Ha böyle iki mağazaya da gelip bitti falan dediler. Ama o kadar fantastik kim aldı onu da bilemiyorum. Yürüyorum. Yine gezeceğim önümüzdeki günlerde o iki marketi. Yoruldum biraz. Bayağı bir adım attım. Nefes nefese kaldım. Şimdi işte son bir AVM'ye uğrayacağım. Mister diye. Oradan eve gideceğim. Jeep var. Bu. Honda alacağım mı? Honda'yı da mı alacağım? Bu. Lamborghini alacağım mı? Şimdi TH yok. O yüzden. Evet, şimdi izledik. Gelip biraz konuşalım. Bu hafta gerçekten market market süründüm desem yeridir. Her girdiğim markette şöyle bir raflara bakıyorum. Sonra gelen sevkiyat varsa onu arıyorum. Şöyle hani çalışanları çaktırmadan şöyle bir yan gözle falan sevkiyatları inceliyorum. İçinde Mattel kutusu var mı diye. Biraz çok yürüdüm. Hatta o kadar yürüdüm ki yani şöyle size adım sayımı da gösterebilirim. Bakın mesela şöyle yakınlaşayım. 15.000, 8.000. Bunu yeni sayıyormuş. 11.000, sonra 12.000. Hemen kapatıyorum. Yani bazen böyle diyorum kendime hani zayıflamak falan istersem, böyle yürüyüş yapmak istersem, hani spora yazılmak istersem fitness'a gitmeme gerek yok. Bu arabalar için böyle market gezeyim yeterli. Ama yani bir ara vardı. Ben o arada zaten video da atamıyordum. Hani böyle market huntlarından ben çok soğumuştum. Çünkü gidiyorum hiçbir şey yok. Çalışanlar hani sürekli gelmediğini söylüyorlar. Ama ben sallıyorum perşembe günü gittiysem o markete, cuma günü rafta böyle araba görüyordum. Bir ara gerçekten bırakmıştım market huntlarını. Hatta market gezmeyi de bırakmıştım. Ta ki geçen hafta cumartesi günü rafta FF setini görene kadar. Yani raf dedim de bu cam dolaplar artık biliyorsunuz. FF setini gördüm, böyle bir gaz geldi. Yeniden bir heyecan geldi. Dedim ki yani bulurum. Devamını da bulurum diye düşündüm bu arada. FF set dediğimde bu set. Yani bunu göstermiştim diye şimdi elimde değil. Şimdi size birazdan bunları göstereceğim. Dedim ki ben bu setin devamını da bulurum. Ama bu arada bulamadım arkadaşlar. Yani diğer 3 modeli bulamadım daha doğrusu. Daha sonrasında bakın burada şöyle bir Honda Civic Type R'ım, sonra Ferrari F40'ım ve şöyle Alfa Romeo'm var. Şöyle 3 tane Case'den araç buldum bu hafta yeni.
Bu arada bunların Reels videolarını da atmıştım. Mesela F40'ı buldum. Reels videom zaten kanalda var. <laughs> Dün bulmuştum. Ve sürekli şey soruyorsunuz. Nasıl buluyorsun abla? İşte bize gelmemiş falan diye. Şöyle söyleyeyim. Zaten az önce adım sayımı gösterdim. Peş peşe günlerde aynı mağazaya tekrar tekrar gidiyorum. Mesela bu iki aracı bulduğum ben daha önce gittim bu hafta. Yani dün buldum. Dünden önceki gün ve ondan önce cumartesi günü uğradım. Gittim sordum Hot Wheels geldi mi diye. Yok gelmedi dediler. Ama bu bahsettiğim hani 101 küçük bir 101 değil yani. Bazılarına gelmiyor. Evet o konuda haklılar. Çalışanlara da bir şey diyemem. Ama gayet büyük bir mağaza ve hani geleceği kesin. Büyük mağazaları geliyor biliyorsunuz ki sevkiyat. Gittim yok. Dün değil dünden önceki gün gittim. Tekrar çalışana bu arada. Her seferinde çalışana soruyorum özellikle. Çalışana sordum yok diyorlar. Dün de gittim. Yine şans denemek değil mi bu yani? Gittim ve iki koli vardı. Zaten direkt bu F40'ı gördüm. Yani o anki o mutluluğumu size anlatamam artık böyle bir şey. Hani buldum ya falan diye şey oluyor insan. Zaten biliyorsunuzdur. Öyle yani hani siz de eğer atıyorum bugün gittiyseniz bir markete ve size yok dedilerse ertesi gün tekrar gidin. Yine mi yok? Tekrar gidin. Çünkü bu sevkiyatın ne zaman geleceği belli değil biliyorsunuz ki. Yani her mağazaya şu gün gidiyor diye kimse diyemez ki bence çalışanlar bile <laughs> diyemez yani. Ha bu arada çalışanlar <laughs> demişken evet bazı marketler kendilerine ayırıyorlar. Buna ben de denk geldim. Peş peşe sokaklarda olan 3 farklı A101'e girdim. Şimdi burada reklam değil, kendim aldım. Marka söylediğim için söyleme gereği duydum. Gittim ve mesela bu F40'ı buldum. 101'den çıktıktan sonra hemen onun iki sokak arkasındaki 101'e gittim. Ve hani sevkiyat da var görüyorum. Yani orada bir Mattel logolu bir kutu var görüyorum. Ama çalışan sorduğunda size yok diyor. Geçiştiriyor falan. Hani gelmedi. Bizde o yok. Daha açılmadı. Daha günü gelmedi falan diyorlar. Yorumlarda bir konudan daha muzdarip <laughs> olduğunuzu gördüm. Böyle kolileri genelde erken açıyorlar diye. Ya bu konuda ben de mesela bugün şöyle söyleyeyim. Benim artık nerede oturduğumu biliyorsunuz. Kocaeli Çayırova bölgesinde oturuyorum. Tuzla tarafına doğru gittim. Yani oradaki marketlere gezdim. Mesela bu BİM'lerde FF setinden sadece Jet'te kalmıştı. Demek ki açılabiliyormuş erkenden. Ama ben bu kendi bölgemdekini söyleyeyim. 10 tane BİM'e girdiysem 8 tanesi de yok dediler. Rafta gördün mü abla dersiniz. Rafta da görmedim daha. Ve mesela ben bugün bunları buldum. Size bu videoyu çekiyorum. Ve yarın yine çıkacağım. Yine BİM'lere dolaşacağım. Yine 101'lere gideceğim. Daha farklı modeller bulabilir miyim diye. Böyle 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 gezmeye devam edeceğim. Bu yüzden <laughs> size tavsiyem bir mağazaya gittim. Orada bana yok dediler deyip o mağazaya gitmezlik yap. Her gün gidin. Her gün sorun. İlla ki bulacaksınızdır. Evet yani biraz şans işi sevkiyat yakalamak. Ama şans da biraz emeğe bağlı bence. Yani her gün gidip sorarsanız bulma riskiniz daha çok artıyor. En azından her gün gittim ve bulamadım dersiniz. İki kere sorup bulamamaktan bu bence daha iyi. Bu arada rafta yerim olmadığını da size daha önce söylemiştim. Bu şu anki elimle aldığım regular modeller olsun, FF set olsun. Onları da şu an rafta yere koyamayacağım.
Yani şu şekil bir sepetim oldu. Böyle rafa asmam gereken <laughs> araçlarla dolu. Bu aldığım modeller de buraya eklenecek. Ama öncesinde size şöyle bir detaylarını göstermek istiyorum. Şöyle netleştirerek. Biliyorsunuz bunun kırmızısını da BİM'den bulmuştum. Yine Reels olarak paylaşmıştım. Sonra şöyle bir Alfa Romeo aldım. Bakın bunun da altı yeşil. Aa, kazanma doyumlu. Şu an fark ettim. Şöyle bir de Honda'yı yakından göstereyim. Yani arka detayları pek olmasa da ben önünü beğendim açıkçası. Ve şunu eklemek istiyorum. Sevkiyat yakalamak tamamen şans ve biraz da sabır işi. Biraz da böyle her gün gittiğiniz için. Ama ben pes etmiyorum. Yani bulacağım, <laughs> bulmaya devam edeceğim. Ve bu yolculuk sizinle daha keyifli. Buradaki benim desteğiniz, her bir beğeniniz olur, yorumunuz olur. Bana motivasyon oluyor. Bana devam etmem için bir destek oluyor. Bunun için size teşekkür ederim. Şimdi geçelim herkesin o beklediği çekiliş sonucumuza. Biliyorum birçoğunuz bu anı bekliyorsunuz. Çekilişi sonuçlandıralım.
Evet arkadaşlar, şimdi geldik bu BMW aracımızı kimin kazandığına. Hemen uzatmadan çekiliş sonucunu açıklayacağım. Unuttum bir an. Görüyorsunuz buradaki videomuzu. Hemen bir bakalım. 213 yorum var. Buraya geliyorum. Kopyaladık. Artık 7 kazanı da biliyorsunuz. Genelde gerek kalmıyor ama ne olur ne olmaz. Hemen bir linkimizi kontrol edelim. Evet. Çekilişi başlat diyorum. Dın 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 falan kime çıkıyor? Lütfen bana çıksın BMW kalp kalp kalp. Hasan Asaf Bilgin YM2DH isimli kullanıcımıza çıkıyor bu BMW aracı. Kendisini tebrik ederim. İletişim bilgilerini de bana ulaştırmayı unutma lütfen. Eğer bu arkadaşımız ulaşmazsa diye yedek kazananı da söyleyeyim. Emir 5088 BMW setinden hiç arabam olmadı demiş. Üzgünüm ama <laughs> belki bir umut. Hasan Bey iletişime geçmezse senin olur BMW seti. Tam bir araç yani.
Kazanan arkadaşımızı yeniden buradan tebrik ederim. Bana iletişim bilgilerini, benimle iletişime geçmeyi unutma. Hediyesini en kısa sürede ulaştıracağım. Katılan herkese de gönülden teşekkür ederim. Desteğiniz benim için çok önemli. Çok önemli değil. Gerçekten desteğiniz olmasa bu işin hiçbir anlamı yok. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Her yorumunuz, her beğeniniz bana büyük bir motivasyon kaynağı oluyor. Bir sonraki macerada yine birlikte olacağız inşallah. Kendinize iyi bakın. Koleksiyon büyümeye devam etsin. Ben koleksiyon büyücüsü. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.